Hepsiburada ile Keyifli Anne Babalar'da bu haftaki konuğum güler yüzü ve pozitif enerjisiyle ekranlardan aşina olduğunuz, aynı zamanda anneliğiyle birçok kişiye ilham veren Özge Özder. Şimdi onu karşılıyoruz. Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın? İyi misin?
Pandemiden dolayı böyle <laughs> mesafeli mesafeli.
Değil mi? Böyle
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
hoş geldin tekrar. İyiyim ben de. Bebek büyütmece modundayım.
Hoş bulduk. Evet.
Şimdi bugün güzel, keyifli sohbet yapacağız.
Hamile pantolonları falan almaya başladım yani ilk aldığım şey oydu. Çocuk bence çok geniş hayal dünyası olan mucizevi bir varlık.
Bir annenin hani <laughs> nelere ihtiyacı varsa bütün liste Özge'de var. Çıt çıt bir fermuar mı?
Fenalık geldi çıt çıttan bana. <laughs> Ben fermuara geçtim. <laughs> Ne var acaba içinde?
İstersen içeri geçelim, başlayalım.
Hadi bakalım, başlayalım.
Hadi.
Geçtim buraya.
Tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk. <laughs>
Evaluna nerede şimdi, ne yapıyor?
Anneannesiyle şu anda.
Oy. Bugün senin aslında annelik yolculuğunu konuşmak için buluştuk. Senin de bildiğin gibi. Neler yaşadın, nasıl geçiyor bunlardan bahsedeceğiz. Bir de böyle bizi izleyen annelerde hep şunu hissettirmek istiyoruz.
Hı hı.
Ya o süreçlerden siz geçiyorsunuz ama biz de geçtik.
Yalnız değilsin.
Hani ha, tam olarak.
<laughs> Değil mi? Onu yapacağız. Tamam.
Çünkü birçok insan şunu düşünüyor her zaman. Ya doğum yapıyorsun, bu kilolarım hiç gitmiyor, işte bu çocuk uyumuyor ya bunlar.
Ay keşke tek derti olsa.
Bunların anneliğin bir parçası her şey. İşte bunları konuşarak biraz böyle karşılıklı iç rahatlatalım ve böyle birbirimize destek olalım istiyoruz.
Tamamdır.
Hepsiburada'dan, bebek alışverişiyle ilgili her şeyi bulabileceğin yerden sana bir böyle ufak bir hediyemiz var Evaluna ile sizin için. Ama onu videomuzun sonunda getireceğiz. Şu anda hazırlanıyor.
Hadi bakalım, çok heyecanlıyım.
Evaluna geçtiğimiz haftalarda böyle bir yaşını artık doldurdu. Böyle bu bir yılı kısaca böyle iki üç kelimeyle bize bir söyleyebilir misin?
Her gün sanki birbirinin aynı gibi görünüp her gün birbirinden çok farklı geldi bana. Hayatımın hiçbir dönemini hem bu kadar zor, hem bu kadar keskin duyguları bir arada yaşadığım, şifalandığımı hissettiğim, doğal, doğaya ait bir varlık olarak hissettiğim tek kesittir hayatımdaki.
Peki siz bu sürece böyle nasıl karar verdiniz? İşte çocuk sahibi olalım diye bir ilk böyle başlarına dönelim mi?
Ee, bizimkisi aslında bir aşk hikayesi falan.
Öyle bu arada, gerçekten öyle yani.
<laughs> Gerçekten öyle. Sinan'ın mesela çizdiği erkek portresi benim de bu konuya böyle ya acaba olsa mı diye bakışım birleşince bizim bir çocuk sahibi olmamız fikri ikimize de çok güzel ve sıcak geldi. Üç, iki, bir. Ne geliyor?
Peki böyle ilk haberi aldığın an ne hissettin? İlk hissin?
Sinan'la birlikte öğrendik zaten yani <laughs> test yaparak. Tabii ki çok şaşkınlıkla karşılıyorsun. Ne diyeceğini, ne hissedeceğini de çok bilemiyorsun. Bu tip çok kritik şeylerde çok önceden sevinmeye çok korkarım. O yüzden böyle çok çığlıklarla falan tabii ki karşılamadım ama çok çok mutlu olduk tabii ki. Hadi bakalım, hadi bakalım inşallah tamamını ersin, hadi bakalım diye böyle içimiz pır pır o dokuz ay öyle geçti.
Bu arada Özge'nin YouTube kanalını zaten izliyorsunuzdur. Böyle annelikle ilgili bir araştırma yapıyorsanız karşınıza direkt çıkıyor.
Evet. <laughs>
Hani bir de biz şey videonu da senin böyle ekiple birlikte izledik. Herkese haber verdiğin o videonu.
Ya.
Kimin fikriydi böyle bir şeyler hazırlamak?
Benim fikrimdi. Bir süreç oluyor ya, doktor sana şey diyor. Bir süre istersen kimseye söyleme, hani bir görelim şu tehlikeli zamanları atlat. O süreci geçirirken hep ay bilmem kime söylesem ne kadar sevinir, ay annem delirecek galiba falan ve Sinan'a dedim ki ben bunları çekeceğim galiba. Yani yayınlamak için değildi bu arada. O kadar güzel tepkiler geldi etti falan falan ki ben dedim bunu güzel bir şekilde videolandırayım. Öyle çıktı yani o fikir.
Bütün bu hamilelik süreci aslında böyle hem çok keyifli anlar hem işte böyle bir zor anlar. Peki sen hamilelik sürecini üç kelime böyle söylesen hamilelik sürecini anlatan o üç kelime ne olurdu?
Çok uykulu. <laughs> Sürekli uykum geliyordu. <laughs> Maskeden ötürü çok stresliydi ama huzurluydu.
Peki bu hamilelik sürecinde şimdi birazcık da böyle o alışveriş tarzları seni çok sevdiğimiz için, bildiğimiz için hamile kaldın duyunca ilk ne aldın?
<laughs> Evet. Hiç öyle romantik şeyler değil. Hamile kaldığımı öğrenince almadım. Göbeğim çıkmaya başlayıp da normal pantolonlara girememe e, durumlarından sonra hamile pantolonları falan almaya başladım. Yani ilk aldığım şey oydu.
Şimdi biz de sana birkaç tane kelime söyleyeceğiz. Bakalım bunlar sende neler çağrıştırıyor.
Çok güzel. Üç kelime. Hadi bakalım.
Ee, üçten fazla benimkiler birazcık böyle kısa kısa.
Ne? <laughs> Hadi bakalım.
Anne,
Kök.
baba,
Çatın diyeyim.
ebeveyn,
Yuva. <laughs>
doğum,
Mucize.
ilk kelime, uyku,
Anne. Huzur.
puset,
<laughs> Luna. <laughs>
zıbın,
Bebek. Tam olarak bebek yani.
çıt çıt,
Fenalık geldi çıt çıttan bana. <laughs> Ben fermuara geçtim. <laughs>
müslin,
Yaz. Yazı alıştırdı.
araba.
Konfor.
Peki teşekkür ederim. Kelimelerin için çok güzel, çok keyifli böyle hemen kafamda benim de böyle nasıl bir dünyam var bence bu kelimelerden böyle oluşuyor. Ki günümüzde böyle pek çok ebeveynlik yaklaşımı var aslında farklı şekillerde ama bence en kıymetlisi herkesin kendi yaklaşımı.
Hı hı.
Senin ebeveynlikte yaklaşımın nasıl? Yani sence sağlıklı bir birey yetiştirmenin olmazsa olmazları neler?
Hepimizin kendine özgü bir doğası var. Hepimiz biriciyiz. Çocuk bence Ee, çok geniş hayal dünyası olan yani ve çok mucizevi bir varlık. Düşünsene, sıfır bir e, beyinle hiç kirlenmemiş bir şekilde geliyor dünyaya. Ve senin ona kattığın şeyler damla damla onu oluşturuyor, yani ne kadar büyük bir sorumluluk. Kurallarla, sınırlarla onun önünü kesmek bana günah geliyor ya, öyle diyeyim. Bence e, çocuklara alan sağlamak lazım. Ve onu olması gerektiği yöne doğru onun akmasına e, güzel şahitlik eden yol arkadaşlığıdır. E, ben böyle görüyorum ebeveyni. Yani ben böyle bir ebeveyn olmak istiyorum ya da öyle diyeyim sana.
Bir de senin böyle bir yeni doğan alışverişin vardı.
Videom var.
Videon var böyle o.
Onu izlesinler.
<laughs> Ben de hamileliğimde böyle ne almalıyız diye baktığımda hemen gidip araştırdım.
Hı hı.
Özge'nin videosunu izledim bu arada ve oradan böyle bakıp bir sürü üründen böyle etkilendim.
Hı hı hı.
Özge'nin de çok sevdiği marka olan Ebebek Hepsiburada da bebek alışverişine ilgili neye ihtiyacınız varsa Hepsiburada'dan da temin edebilirsiniz diyeyim. Ve şimdi böyle sana bunlarla ilgili birazcık daha geri dönüyorum. Yine böyle bir alışveriş kısmı ile ilgili doğum çantanı da özenle hazırladığını düşünüyorum.
Ee, evet. Sonra ama bir de doğum çantası nasıl hazırlanmamalı diye bir bölüm çektim.
Bir annenin ve bebeğin hani nelere ihtiyacı varsa bütün liste Özge'de var.
Dramı. <laughs> Nelere ihtiyacı yoksa da var <laughs> bu arada.
<laughs> Peki sence doğum çantasında mutlaka böyle olması gereken acayip işime yarar dediğin üç şey neydi?
E, mutlaka bu e, kendinden pedli e, iç çamaşırları var. E, deneyimlemişsindir belki. Yani o bir hayat kurtarıcı. İnsanlara çok garip gelecek ama yani müzik çok kıymetliydi o süreç içerisinde. Süreçte sezaryensanız her taraftan kordon mordon geçtiği için birazcık kıyafet anlamında daha konforlu, daha çabuk çat çut çıkabilen, açılabilen, emzirmeye elverişli şeylerin yanınızda olması şart. Merhem. Yani benim hayatımda hamilelik mi, doğum mu, emzirmek mi desen, emzirmek benim için en e, ızdıraplısıydı yani. E, yara dediğin zaman <laughs> tüylerim diken diken oluyor.
Ben de mesela ilk böyle emzirme başlangıcında işte yaralar falan hiç geçmeyecek mi? Bu emzirme nasıl devam edecek? Ben bunları düşünüyordum.
Evet.
Bu arada bir süre sonra rahatlıyorsunuz. Hem e, vücudunuz buna adapte oluyor, hem bebek daha böyle adapte olup daha böyle rahat bir şekilde emiyor.
Evet. Evet.
Peki annenin sana böyle annelikle ilgili verdiği en iyi öğüt neydi sence?
Ondan öğrendiğim şey, bir kere benim annem, çok gururla söyleyebilirim ki tek başına ayakta kalmayı da başarmış bir kadın aynı zamanda. Bu benim için en iyi öğüt. Yani Luna için de benim ileride en büyük dileğim kendini arka plana atmayan, ayağının üstüne sağlam basan bir kadın olmasını dilerim ileride. Bu senin kendini gerçekleştirmenin tek yolu.
Doğumdan sonra bir lohusalık süreci var. En bana hiçbir şey olmaz diyen insan bile bir o şoku, bir o çarpıntıyı yaşıyor. Ne zaman ki tekrar çalışmaya başladım, o zaman bundan çok daha rahat çıktım. Senin de lohusalık böyle oldu mu ve
Hiç olmadı. Sana kötü bir haberim var. <laughs> Ben hiç olmadı, ben hiç yaşamadım diye.
Ya şöyle üç hafta sonra hop diye tekrar adapte oldum dedim ya. Kesinlikle bunun çok büyük payı var. Herhalde psikolojikman da iyi hazırlamışım kendimi bir şekilde. İnan bana yaşamadım.
Burada çalışmak arkadaki güç, ya hayatla bağı tekrar.
Kesinlikle. Ben çabuk döndüm ya ondan. Sen biraz oyalandın demek ki o ara senin sistem biraz <laughs> savruldu.
Lohusalıktan çıkmak istiyorsanız hayata geri dönün, çalışın, hayatın içine geri karışın.
Derhal, derhal. Ve çevresindekilerin de en büyük e, görevi buna yardım etmek.
Ya öyle bir süreç ki bu hamilelik doğum süreci, hayatındaki birçok enleri yaşıyorsun aslında.
Hmm, evet.
Şimdi sana böyle enlerini sormak istiyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
En zorlandığın an.
Evet işte o yaralar, mastitler, gözyaşları. <laughs>
Peki en keyif aldığın an?
E, Luna'nın anne dediği ilk zamanlar, onunla denize girdiğimiz zamanlar.
En duygusal an?
Ee, geçenlerde bir fotoğraf çekimi yaptık. Dönem fotoğrafları gibi anne, baba, anneanne e, ve çocuk dönem kostümleriyle böyle çektirdiği fotoğraflar. Ben o fotoğrafları görünce e, bir mutluluktan ağla. Çok duygusallaştım. Yani doğumdan sonraki en duygusal anım o.
Evaluna'nın seni en şaşırttığı an?
Ay çok zor sorular soruyorsun. <laughs> Hiç düşünme payım yok ya. Aslında hiçbir şeyle şaşırmıyorum ya. Şaşırıyorum sonra geçiyor. Mesela köpeklerle o kadar iyi iletişim kurmasına çok şaşırıyorum. Sonra geçiyor. Bir şarkının bir kelimesine benzer bir şey söylüyor mesela o şarkıyı dinledikten sonra çok şaşırıyorum ama sonra geçiyor. Yani hiçbir şey çok şaşırtmıyor yani.
En çok tekrarlı satın aldığın bebek ürünü?
Formül süt ve bez.
Luna'nın en sevdiği oyuncağı.
Kar küresi. Aslı ablası, Aslı Tandoğan getirmişti onu hediye olarak. Çok kriz anına girdiğinde o ışıklı kar küresinden büyülenip susuyor yani. Bu da benden size bitiyordur yani.
Şimdi merak ettiğimiz bir şey var. Evaluna müzisyen bir baba.
Evet.
Hem oyunculuğuyla hem sesiyle böyle herkes büyüleyen bir anneyle büyüyor.
Hı hı.
Evde ninnileri kim söylüyor?
Ay ben söylüyorum canım. Babasının ninni söyleyecek halim kalıyor. Babası zaten <laughs> sürekli bir şey söylediği için. Ninnileri ben söylüyorum. Evet. Luna'ya yazmış olduğum bir ninni de var. Bütün dijitallerden dinlenebilir bir halde. Minik Tırtıl Luna. Babası çokça şarkı söylüyor evde. Tamamen Luna'ya özel dinletilerimiz oluyor.
Luna demiş ki Luna, sakın hiç durma, çalış çabala. Peki genelde nasıl eğlendiriyorsunuz Luna'yı? En eğlenceli böyle anlarınızda neler yapıyor oluyorsunuz?
Luna çok e, hareket etmeyi seven bir çocuk. Aşırı partici. Dans ediyoruz, müzik dinliyoruz. O anlarda gerçekten çok coşkulu oluyor, öyle söyleyeyim. Babasının onu böyle omuzlarının üstünde tutup böyle uçurduğu anlarda e, çok çığlık çığlığa yine eğleniyor. Ve köpeklere çok çığlık çığlığa bayılıyor, onlara yemek atsın, dokunsun. Çok heyecanlanıyor onlara dokunduğu zaman, çığlıklar atıyor yani.
Zaten böyle köpeklerle büyüyen bir çocuktan da bunu beklerdim yani, değil mi? Böyle onlarla o iletişimi kursun, böyle onlarla eğlensin.
Yani evet, evet, evet.
Çok güzel.
Oyun parkında çitin içinde de çok mutlu oluyor. Orada da çok sevdiği oyuncakları var.
Böyle bize bir favori kitaplar desek böyle aklına gelenler neler olur?
Luna'ya klasik masalları çok okuyorum. Yani favori kitap demeyeyim onlara çünkü onlar artık zaten çok literatüre girmiş masallar. İşte Kırmızı Başlıklı Kızından tut da. Yani ben onu hani sadece kısacık kısacık işte ne bileyim süt kutusundaki inek falan deyip hani <laughs> onu tamam bitiriyorsun ama uzun uzun şeyler de okuduğum oluyor.
Senin tercihlerin birçok aileye ilham oluyor. O yüzden bazı konulardaki böyle tercihini merak ediyoruz. Sana böyle birkaç kelime söyleyeceğim. O mu bu mu diye aralarından birini seçmelisin.
Hadi bakalım.
Puset mi sling mi?
Puset.
Gece uykusu mu gündüz uykusu mu?
Gece uykusu.
Çıt çıt mı fermuar mı?
Fermuar. <laughs> Çok küçüklerken kesinlikle çıt çıt ama sonra çocuk ona tahammülsüzleşince fermuar.
Peki yaz mı kış mı?
Yaz.
Kitap mı müzik mi?
İkisi birlikte. <laughs>
Beşik mi anne yanı yatağı mı?
Anne yanıya.
Hepsiburada'dan bebek alışverişiyle ilgili her şeyi bulabileceğin yerden sana bir böyle ufak bir hediyemiz var. Evaluna ile sizin için.
En sevdiğim kısım geldi. <laughs> Ay çok teşekkür ederim. Hem tatlı sohbetin için teşekkür ederim. Hem de bu hediye için hepsiburada teşekkür ederim.
Ya, biz çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık, çok güzeldi her şey. Açalım mı?
Açayım mı?
Evet, şöyle bir sallayalım.
Hadi bakalım. Ne var acaba içinde? <gasps> Çok parçalı bir şey, çok heyecan verici. <laughs> Gerçekten hem yürümesine yardımcı olacak ama bir yandan da mutfağı yanında taşıyacak galiba.
Ya. Kapanmadan önce şimdi senden şöyle bir şey rica edeceğim. Böyle ilk başlara git ama bugünkü halin ne? Özge'ye ne söylerdi bugün?
Vallahi yani başını okşayıp merak etme iyi bir anne olacaksın derdi. Özellikle çok ağladığım o acılı zamanlarımda da herkesin söylediği gibi geçiyor Özgeciğim derdi.
Çok da güzel geçiyor ve gerçekten çok da güzel bir anne olmuşsun. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık, ayağına sağlık geldiğin için çok sağ ol.
Benim için de çok keyifliydi. Tüm ekibe ve sana çok teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için.
Biz de teşekkür ederiz.
Annelere ve anne adaylarına kocaman sevgiler.
Hepsiburada ile birlikte keyifli anne babalarda bugün elimizden geldiği kadar bu süreçten geçenlerin yanında olmaya, aklımızdaki soruları netleştirmeye çalıştık. Umarım siz de izlerken bizim gibi böyle keyif almışsınızdır. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederiz tekrardan. Yeni bölümlerde, heyecanlı konu ve konuklarda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.